Merhabalar efendim. Fatma abla her yere girip çıkıyorsun dediniz. Boks maçına gittim ama ringe çıkmamıştım. Bugün ringdeyim. Yanımda İlgi Hanım var. Fenerbahçeliler Boks Kulübü'ne geldim. Boksa gidince şimdi maç bayağı bir etkiledi. Dedik ki ders veriyorsunuz İlgi Hanım. Bir de gelelim ders verdiğiniz yerde, kurs verdiğiniz yerde sizi ziyaret edelim. Öncelikle nasılsınız?
Hoş geldiniz ilk önce. Teşekkür ederim. İyiyiz, teşekkürler.
Hoş bulduk. Süper bir ortam aslında. İlk başta biraz hesitate yaptım. İngilizlerin dediği gibi çıkma konusunda kararsız kaldım. Yumruk falan mı sallarsınız, ne yaparsınız diye. Buranın ortamı güzelmiş.
Evet.
Böyle bir hafif bounce da oluyor. Şimdi sizi biraz tanıyalım. Kaç yıldır ders veriyorsunuz?
Ben kendim personel olarak koçluğumu birkaç yıldır yapıyorum. Fakat Fenerbahçeliler Derneği olarak Mayıs'tan beri derslerimize başladık ve de hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Harika. Şimdi neden buradayız onu anlatmak istiyorum. Kursları burada veriyorsunuz.
Evet. North London Boxing Club'da kurslarımızı veriyoruz şu anda. Çocuklara, gençlere, herkese derslerimiz var.
Şimdi bu ringe çıkınca ne yapıyorlar? Önce ders verip sonra bu ringe çıkıyorlar mı? Öyle bir şans veriyor musunuz?
Tabii ki ben bütün özellikle gelen küçük çocuklarımızda çok fazla heves oluyor. Onlar da bir ringe girip bu atmosferi tadına varmak istiyorlar kesinlikle.
Yaşamak istiyorlar.
Genellikle bizim fitness üzeri bir eğitimimiz olduğu için yaş gruplarına göre değişik eğitimler veriyoruz. Genç çocuklarımızda daha çok onların fitness eğitimi yapıldıktan sonra tabii ki burada pad work yapıyoruz. Onlara işte birebir olabilir veya arkadaşlarıyla birlikte. Yani onların da bu hissi almaları için, ringde bir zaman geçirmeleri için onlara da bu hakkı tanıyoruz tabii ki. Burada olabilir, diğer tarafta salonda olan boş yerde de o şekilde oluyor.
Ekibimiz sizi ziyaret etti. Geçen günlerde bir videomuz var. Ara ara belki yönetmenim o görüntüleri de paylaşır. Çok tatlı bir ortam. Yüzler gülüyor.
Evet, evet.
Enerjileri de çok güzel. İsterseniz buradan çıkalım. Diğer bölüme bir geçiş yapalım.
Tabii ki. Ben size yardımcı olayım Fatma Hanım.
Evet.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Bu işlerin acemisi olduğum için. Şimdi burada ne yapıyoruz? Geldi öğrenciler. Nasıl başlıyorsunuz? Önce bir ısınma mı yapıyorsunuz?
Evet, ilk önce bir 8-10 dakikalık ısınma oluyor. Ondan sonra skipping olabilir, shadow boxing olabilir. Onların birazcık açılmaları için bag work yapıyoruz. Kum torbalarında işte biraz çalışma yapıyorlar. Ondan sonra tabii ki partner olarak eşleştiriyorum ben onları. İki tane boksör olarak karşılıklı. Pad work yapıyoruz. Ben onlara işte o günün drillini veriyorum. Şu şu şunu yapacağız. Tekniklerine bakarak o günün 3 tane 4 tane drill'i neyse karşılıklı olarak öğrenmeleri için onların eğitimini veriyorum. Ondan sonra arkadaşlarıyla, boksör arkadaşlarıyla bunu yapıyorlar. Yaş grubuna göre değişiyor. Eğer çocuklarda oluyorsa genelde body weight kullanıyoruz. Ağırlık kullanılmıyor yaşlarından ötürü ama Onun dışında yetişkinlerde de circuit denilen idman sonrası ab çalışmak için olabilir veya bütün vücut çalıştırmak için circuit ekleyerek idmanımızı tamamlıyoruz.
Şimdi çocuklara da kurs veriliyor, yetişkinlere de.
Evet.
Çocuklar size geldiği zaman kaç yaş grubu geliyor? Bunu da merak ettim ben. En erken hangi yaşta başlıyorlar?
Aslında 11 yaş üzeri olarak başladık biz kurslarımıza. Çok fazla talep geldi daha küçük yaşlardan. Bir de şöyle bir şey var, konsantrasyon span'i küçük çocuklarda biraz daha düşük oluyor. 45 dakika genelde eğitim veriyorum ben 11 yaş altı olanları. Fakat kendi aileleriyle, abileriyle, ablalarıyla gelen çocuklarda da ailelerine de tabii ki yardım olmak için, heveslerini kırmamak için yaş konusunda yardımcı olabiliyorum.
Yetişkinler için nasıl bir kurs veriliyor? O kaç saat oluyor? Ya da onlar gelirken size neyle geliyor? Mesela ya evde canım sıkılıyor, ben spor mu yapmak istiyorum? Ya da ne bileyim motivasyonum yok ya da özgüvenim yok. Biraz daha böyle özgüvenli yürümek istiyorum.
Evet, yetişkinlerde de tabii ki fit olmak için geliyorlar. Yaz geliyor özellikle şimdi. Yaz modunda olduğu için herkes daha bir fit olmak için, idman yapmak için, yaza hazırlık için geliyorlar. Ama genel olarak mental health olabilir, özgüven geliştirmek için. O şekilde bize daha çok katılım oluyor. Bir de şöyle bir şey yaşadım ben kariyerimde. Çok fazla bu zorbalığa karşı kendi özgüveni geliştirmek için öğrencilerim oldu. Ve bunları bana gelip açıldılar, söylediler zaman içinde. Koçum işte bana okulda böyle bir şey oldu. Artık ben kendimi çok iyi hissediyorum, çok güçlü hissediyorum falan denilince. Daha önce de sanırım ben size bunu söylemiştim. O tarz şeyler çok fazla karşılaşıyorum açıkçası ki ben çok mutlu oluyorum. Buraya geliyorlar, özgüvenleri kendilerine geliyor. Bir şekilde ekranlarda zaman geçireceklerine buraya gelip bir spor yapıyorlar.
Tabii uzaklaşıyorlar, o kapalı ortamdan çıkıyorlar, ekrana bakmaktan vazgeçiyorlar.
Kesinlikle, yani sürekli, kesinlikle, kesinlikle özgüvenleri kendine geliyor ve böyle çok güçlü bir şekilde ayrılıyor.
Çünkü
Gülerek ayrılıyorlar. Aileleri geldiği zaman ilgi hocam diyorlar, ilgi koçum işte kızlarımız, oğullarımız size emanet. Ben burada geldikleri zaman güvenli bir şekilde eğitimlerini yapılıyor. Tabii ki ondan sonra ailelerine teslim ediyoruz.
özgüven çok önemli çünkü daha önce de İlgi Hanım'la konuşurken şöyle bir cümle kullanmıştınız. Hani dövebilecekken dövmüyor yani. Onun verdiği kalkarsam senin ağzını burnunu yumarım ama karışmayacağım sana dediği zaman karşıdaki kişiye zaten o korkuyu veriyor.
Evet.
Neler değişiyor mesela?
Kesinlikle.
Eğitim hayatında da eminim ki bazı şeyler değişiyordur. Çünkü zorbalık öyle bir şey ki çocuğun eğitim hayatını da etkiliyor. Evdeki aile yaşantısını da etkiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Okullar ile ilgili böyle geri dönüşler alıyor mu acaba aileler? Hani daha da iyileşti gibi.
Ailelerin tabii ki bana kişisel olarak bir geri dönüşü olmadı ama ben daha çok öğrencilerimden duyuyorum. Çünkü ben ilişkilerimi bir koç olarak her zaman onların sorumluluklarını aldığım için ve de ayrıca bir anne olarak onlara karşı bu özgüvenle çalışmam olsun. Benim tabii ki kendilerini çok açık hissedebiliyorlar. Bana karşı bu tarz şeyleri söyleyebiliyorlar. Daha çok ben öğrencilerimden duydum bunu, ailelerinden öte. Çünkü bildiğiniz gibi çocuklar bazen gidip anne babalarına anlatmıyorlar okulda yaşadıkları sıkıntıları falan. Hani beni bir arkadaş olarak, bir koç olarak, bir büyük biri olarak gördükleri zaman da gelip bana çok iyi bir şekilde açılıp şu şu oldu, okulda böyle bir şey yaşadım veya sokakta bu oldu, biri bana sataştı ama ben güçlü hissettim, cevap vermedim, ilerledim veya bana biri böyle dedi, artık güçlüyüm, böyle bir şey yaşadığımda da beni artık çok fazla üzmüyor gibilerinden dönüşler alıyorum.
Şimdi tabii bu yayını izleyen velilerin aklına şöyle bir şey gelebilir. Spor amaçlı mı, özgüveni gelişsin diye mi ya da işte çocuğu eğitip yetiştirip yarın bir gün ringe çıkaracaklar mı? Siz aslında iki alana da hizmet ediyorsunuz. İsterse çocuk profesyonel bir şekilde kendini geliştirmek, boks maçlarına katılmak isterse o noktada da yardımcı oluyorsunuz.
Evet. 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 Biz Londra Fenerbahçeliler Derneği olarak başladığımız bu yolda ilk başta bizim priority'yi, önceliği fitness olarak bu çocuklarımıza, gençlere, yetişkinlere ilk önce fitness olarak başladığımız bu yolda tabii ki ileride de çok fazla projelerimiz var ve de ayrıyetten ben ve ekibimle de ayrı olarak da boksör Samet ile tanıştınız, gelmişsiniz. Onunla da çalışmalarımız oluyor. Kişisel olarak koçluk yapıyorum onlara. Onun dışında yani çok fazla alternatif var ve ileriki zamanlarda bu da halkımıza sunulmuş olacak. Biz ilk önce onlara bir özgüvenini geliştirip bir fitness olarak ekranlardan uzak bir şekilde bizlerle birlikte idman yapmalarını sağlıyoruz. Tabii ki ailelerimiz bizden destek bekliyorsa her türlü desteğimizi biz onlara vereceğiz.
İlgi Hanım, kurslar devam ediyor.
Evet.
Kayıtları nasıl alıyorsunuz, nasıl yapsınlar?
Instagram page'imizden orada TeamUp diye bir aplikasyon kullanıyoruz. Oradan ilk derslerimiz ücretsiz olmak üzere pack olarak alınıyor. 1, 5 veya 10'ar ders olarak alınabiliyor. Ağustos'ta kısa bir süre bir tatilimiz olacak. Ondan sonra Eylül'de tekrar eğitimlerimize devam ediyoruz.
Harika. O zaman şöyle diyelim, kaydını yaptırmak isteyenler bir an önce yaptırsın. Peki her sınıfta kaç öğrenci var?
Maksimum şu anda tek koç olarak 20. Ama tabii ki kapasitemiz katılımcıya göre değişiyor. Bizim bir limitimiz yok. Ona göre ekstradan koç ile derslerimize her türlü devam ediyoruz.
Peki anne ve çocuğuyla gelse onlara ayrı ayrı kurs mu? Aynı kursta?
Aynı aslında öyle bir tane velimiz var.
Öyle mi?
Baba ve kız olarak idman yapıyorlar arada kendileri.
Hı hı.
Bazen işlerinden ötürü iki derste kalamıyorlar. Tek derste o şekilde yardımcı olabiliyorum her zaman.
Çok iyi. Son olarak ne söylemek istersiniz Fenerbahçeliler Derneği olarak?
Fenerbahçe London Boxing Club Head Coach'u olarak ilk önce herkese teşekkür ediyorum. Ve de şöyle bir şey var ki Fenerbahçeliler Derneği bir spor akademisi olarak kendini geliştiriyor. Gitgide daha fazla, çok fazla projelerimiz var ileriki zamanlarda duyabileceğimiz. Şu anda basketbol ve de boks üzerinde yöneldik. Fakat yakın zamanda da futbol, voleybol olsun değişik branşlarda da akademik bir gelişme göstereceğiz.
Genel olarak size sormak istedikleri sorular olursa nasıl ulaşsınlar?
Bize Instagram sayfamızdan ulaşabilirler. Fenerbahçe London Boxing Club'dan. Ve ayrıyetten Fenerbahçeliler Derneği Instagram sayfası veya Facebook sayfamızdan da bize ulaşabilirler. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, kendiniz için ya da çocuğunuz için boks kursuna kayıt yaptırmak istiyorsanız ya da merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular olursa İlgi Hanım'a ulaşabilirsiniz. Yayını buraya kadar izlediyseniz böyle boksa düşkün bir arkadaşınıza göndermeyi ihmal etmeyin. Kendinize de çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.